Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün mutfak seti, biz bugün oyun alanına geldik.
Evet, şimdi biz Elif'in odasına geldik.
Annem arabayla beni oyun alanına getirdi.
Evet, şimdi neler yapacaksın bize?
Evet, işte bakın.
Evet, Elif şimdi marketini koydu, mutfaklarını koydu ve bebeklerini koydu. Şimdi markete gidecek bebekler için sebzeler, meyveler alacak. Sonra market kasasından onları geçirecek. Sonra da hepsini güzelce yıkayıp bebeklerine yemek pişirecek.
Hı hı, hadi.
Sonra da yemekleri bebeklerimize yedireceğiz. Doğru mu?
Hadi. Dola.
Hadi başla o zaman.
Hadi.
Evet, sepetini alman lazım.
Sepetimi alayım.
Sepetini alma.
Oo, markette çok şeyler varmış. Şuradan şuraya açayım.
Şimdi marketten neler alacaksın Elif?
Anne dur, anne böyle. Ay yeni kaşık.
Ne alıyorsun?
Ay arkadaşlar bakın yeni kaşık gelmiş markete.
Evet, sepetini atabilirsin, beğendiysen al.
Bir tane daha yeni kaşık, bunu da alıyorum.
Tamam, yemek ne yapacaksın mesela? Sebze, meyve ne alacaksın çocukların için?
Aa, biraz da pasta alayım. Hiç pasta almamıştım.
Evet, yemekten sonra tatlı yiyebilirler.
Pasta mı? Bak yeni çay demli. Bak yine çay demli bardağı geldi.
Çay fincanı gelmiş.
Bak yeni çay fincanı.
Sepetini koluna taksana şöyle. Markette takıyoruz ya hani şöyle. Koluna tak şöyle. Hı. Evet, dön bana şimdi. Dön bana, dön bana. Hadi şuradan şimdi sebze seçelim, meyve seçelim bebeklerimize.
Ben daha şimdi alacaklarımı bitirmedim. Birazdan kasaya gideceğim.
Önce buradakilerin hepsini alacaksın galiba.
Hı hı.
Hepsini çok mu beğendin?
Hı hı.
Hadi bakalım al onları.
Bak bu neymiş acaba arkadaşlar bakın.
Kurabiyeymiş. Kurabiye de aldım, pasta da aldın. Süt alıyoruz. Evet.
Bir tane mısır gevreği.
Tamam. Şimdi bence şuradan sebze alalım, meyve alalım yemek için.
Bak ne aldım ben?
Tamam, kivi aldık. Başka ne alalım? Dondurma alma bence, çok tatlı aldın.
Yok yok, sadece külahını aldım.
Evde mi? Kendin mi yapacaksın dondurmayı?
Hı hı. Çocuklar tamam.
Şuradan bence bir köfte al, köfte yesinler.
Köfteler çok acı oluyor. Bence almayayım.
Armut. Armut alalım.
Dur koyun, ben ayıracağım. Ay düşmüş buraya. Yok bu eski.
Almıştık ya fincan.
Bu eskiymiş değil mi?
Evet, fincan almıştık zaten, boş ver.
Bu eskiymiş değil mi? Bu eskimişti.
Evet.
Neyse alalım bir tane daha gel canım.
Alalım bakalım peki.
Ben aldım tamam. Ben bir tane bardak. Arkadaşlar.
Pembe bir bardak daha aldık. Evet. Birazcık sebze alman lazım. Sebze. Hadi.
Bakın.
Meyve al bak, muz al.
Bakın.
Mısır. Muz da al. Çocuklar yesin.
Bence çok şey aldık burada. Bak.
Heh, bir tane de tavuk. Bir tane daha tavuk var mı acaba?
Aa bak.
Tamam, onu da alalım hadi.
Bu da ezik tavuk.
Tamam. Şunları da al da sebze yemeği yapalım. Hadi bakalım. Şimdi evimize gidelim, bunları pişirelim.
Aa bir de dondurma bakın.
Tamam. Yeter yeter, sepetimiz doldu. Paramız yetmeyecek bunları almaya kasada.
Benim param bir ton, benim bir ton param var.
Peki.
Kasaya gidelim mi?
Hadi gidelim. Hızlıca kasadan dıt diye okut hepsini geçelim. Tek tek uğraşırsak.
Kollarım ağrıdı ya.
Kasaya koy şuraya, hemen hızlıca dıt yap.
Kollarım ağrıdı be.
Yardım edeyim mi?
İstersen yetersin.
Ver bakalım, ben onları hemen hızlıca bir dıt yaptırayım.
Tamam. Ay sen kasacı ol, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Alayım hanımefendi ben sepetinizi.
Tamam. Benim bir ton param.
Şimdi yeni sistemimiz geldi bizim. Buraya ağırlığını ölçüyoruz. Ağırlığı ne kadar gelmiş? Dıt.
Ne kadar?
Buyurun sepetiniz.
Ne kadar?
Buranın hepsi 70 TL hanımefendi.
Para? Bir bekle gel.
Alayım parayı.
Bu para olsun anne. Buyurun paranız.
Tamam, teşekkür ederim. İyi günlerde hepsini pişirip yiyin.
Uy kollarım ağrıdı be. Eve yürüyeceğim.
Hadi şimdi mutfağına artık tencerelerinde onları pişirmen lazım.
Geldim.
Ay hanımefendi, hanımefendi dondurmanız düştü yere. Dondurmanız buraya düştü hanımefendi. Buyurun. Sonra çocuklarınız ağlar dondurmamız yok diye.
Tamam.
Hadi bakalım. Ne pişireceksin şimdi mutfağında?
Şu sepetimi bir önce bir şunları doğru yerleştireyim.
Bak bak, kızlar çok acıkmış, seni bekliyorlar. Şöyle yapalım, gel. Mutfağının bir tanesini buraya getir. Orası çok dar oldu sanki sana.
Yok git. Dur. Burası bana da değil, ben değil.
Elif hadi bakalım. Önce yıkıyoruz. Önce hepsini yıkıyoruz arkadaşlar. Hepsi tertemiz olacak. Mikroplar gitsin öncelikle, değil mi?
Kivi. Kiviyi yıkıyorum.
Hadi yıka bakalım kivimizi de.
Atalım.
Hadi bakalım. Şimdi Elif hepsini yıkayacak. Bu neymiş? Biber. Dolma biber mi pişireceksin kızlara?
Dur.
Dolma biber.
Ben şimdi dolma biber.
Al, bir tane daha dolma biber geldi.
Bu böyle.
Evet. Harika bir dolma biber pişiriyor Elif şimdi kızlara. Aa, lol bebek var senin mutfağında, çok güzel.
Hı.
Lol bebek mi yapıştırdın sen oraya?
Aa bak şurada diyor bebek benim.
Evet, dolabında da var. Hadi bakalım şimdi yemek pişir.
Bak burada göldeyiz arkadaşlar.
Evet, orada da tatile gitmiştik.
Kirli göldeyiz.
Hayır, orası tertemizdi anneciğim.
Ama ayaklarımızı sokabiliyoruz. Kendimizi sokamıyoruz.
Orada yüzülmüyor çünkü yasak orası, sadece gezmek için.
Neden? Ama oradan da denize gittik.
Evet. Ay! Hapşıramadın. Hadi büyük tencereni alıp pişirmeye başla, kızlar çok acıktı.
Tamam. Dur.
Şimdi burası senin mutfak tezgahın olsun. Koy tencereni buraya. Çok güzel renkli bir mutfak tezgahın varmış senin Elif.
Yemek pişirmek de çok zor arkadaşlar. Siz de anne olsaydınız bu kadar zor yemek pişirirdiniz.
Evet evet, çok zor pişirirdik. Al sana bıçak vereyim de kıt kıt hızlıca kes hepsini.
Tamam, hepsini alayım şu tencereden. Ay!
Ellerin mi yandı? Ay, krem sürelim mi?
Yok, benim yukarıda çok etkili bir kremim var, gerek yok.
Tamam, hadi bakalım, kesiyor musun? Bıçağı ters mi tuttun sanki?
Yeter, düz düz.
Ters tutuyorsun, ters, dikkat et, elini kesme, evet.
Böyle mi? Tamam, ben kesmiyorum, anneyim ya.
Evet, anneler elini kesmez, dikkat et.
Sonra küçük küçük parçalayacağım bunu.
Tamam, güzel pişir bari. Kızlar beğenmezse yemezler sonra.
Ay elimi kestim yanlışlıkla.
<gasps> Aa, yara bandı saralım hemen.
Biraz zor, bir şey olmaz. Öbür elimi de kestim.
Kaşıkları nereye koydunuz? Elif.
Yok, sepetin içinde sepetin.
Buradaymış.
Yok, o eski kaşık, sepetin içinde yeni kaşıklar duruyor.
Tamam, yeni kaşıklarla yedirecekmiş Elif bebeklerine. Ay kızlar çok acıkmış. Karnımız çok acıktı, karnımız çok acıktı diye bağırıyorlar.
Durun çocuklar, durun kız canım benim, durun canım. Dur canım, dur canım, dur canım.
Pişmek üzere, pişmek üzere. Bak fokur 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 yapıyor. Bak bak, tencere fokurduyor, hadi.
Dur, hepsini bir keseyim önce Allah. Sen de ne biçim beklemiyorsun ki anne?
Ay kızlar çok sabırsızlandı. Ben ne yapayım? Çok acıkmışlar.
Elimden de kayıyor. Elimi ayırım, elime kestim ya, elimden hemen kayıveriyor.
Evet, kayıveriyor hemen elinden. Dikkat etmen lazım çünkü.
Aa, yanlışlıkla ikinci parmağım da kesildi.
<gasps> Elif'in bu gidişle bütün parmaklarına yara bandı yapıştıracağız biz galiba.
Ay öbür parmak da gitti bakın.
<gasps> Bütün parmaklar gitti. Ay parmaklarındaki ojeler de çok güzelmiş.
Sonra bir de öje videosu çekelim seninle, renkli renkli ojelerle. Evet hadi kızlar çok acıktı. Acıktık, acıktık, acıktık diye bağırıyorlar.
Durun çocuklarım. Dur canım dur canım dur canım dur. Bekleyin bekleyin. Hepsini keseyim tencereye atacağım.
Ay. Ama senin bu bebeklerinin de arabaları çok güzelmiş. Sen bebeklerini bu arabalarla mı gezdiriyorsun?
Yok hep bu arabalarla yemek yediyorum çocuklarıma.
Bunları oturtuyorsun. Sonra da onlara yemek yediriyorsun, öyle mi?
Ama onlar benim yemek pişirmemi sabır hiç beklemiyorlar ki bu çocuklar.
Beklerler, beklerler. Bak bekliyorlar seni.
İkinci parmak da gitti.
Allah, bütün parmaklar gitti mi yani?
Evet, bütün parmaklar gidiyor.
Yavaş kes, yavaş.
Ay, dördüncü parmak da gitti.
<laughs>
Gidişte bütün parmakları.
Kızlar, Elif size yemek pişirebilmek için bütün parmaklarını yanlışlıkla kesti. Bütün yemekleri çok güzel yemeniz lazım.
Evet, annemin iyileşmesi için yemekleri, benim bütün yemeği yaptığım yemekleri yemeniz lazım.
Evet, hepsini çok güzel yemeniz lazım kızlar.
Şu ucunu da keseyim, kızların ağzına gelir yanlışlıkla.
Evet. Hı.
Kestim. Bakın burada.
Aferin sana. Bravo, çok güzel olmuş.
Burayı keserken dördüncü parmak da gitti.
Hı. Bütün parmaklar gitti kızlar, gördünüz mü? Tamam tamam, üzülmeyin. Elif'in parmaklarını ben şimdi tedavi edeceğim.
İşte. Yoldurdum niye geldi?
Hadi şuradaki tabaklara koy da kızlara yedir.
Ya da pişireceğim bir. Şimdi sen de ne sabırsızsın anne.
Ama kızlar çok acıktı, ben ne yapayım?
Ben de ne yapayım?
Şu büyük tencerene koysaydın keşke.
Anne! Anne!
Onlara küçük geldi sanki.
Dıt dıt dıt. Bak benim tencerem çabuk pişiriyor yemekleri.
Pişti mi hemen?
Tabağımızı alalım.
Hadi bakalım.
Şimdi bu tabağımızı, benim bu tabağımızı, büyük tabağımızı alalım. Bu küçük tabağımızı almayalım. Büyük tabağı. Bunu ben bir yıkayayım hemen. Yıkadım. Kızlar yemek pişti.
Hadi bakalım. Yedir yemeklerini.
Hadi koyayım.
Çok heyecanlı bir şekilde bekliyor kızlar.
Anne daha video bitmedi değil mi?
Hayır, kızların yemeklerini yedirince bitecek video.
Niye anne daha biraz daha biraz daha biraz daha video çekeyim.
Tamam, sen bir kızların karnını doyur önce.
Şimdi ne yemeği yaptın sen kızlara?
Dur şunu. Sığmadı ki. Neyse birazını koyayım. Bunları da yarın yedirelim kızlara. Tencereye koyayım. Yeni kaşıklarımız nerede acaba? Çok altta kaldılar. Şunları da artık mutfağa yerleştireyim ben.
Yerleştir yerleştir. Şurada bir kaşık var ama marketten almayı unutmuşsun galiba kaşığı. Bak marketin orada. Gördün mü?
Orada yardım etmedi. Nerede?
E hadi kızlar acıktı, yemek soğuyor.
Dur. Daha soğumaz yemek. Daha çok soğumasın. Daha çok var.
Başka yemek mi yapıyorsun şimdi?
Başka yemek.
Ne yemeği yapıyorsun?
Şimdi bu tavayla pişireceğim bu sefer.
Burada bir tavuk daha kalmış. Bunu neden almadın?
Ver hadi.
Onu da pişir. Kızlar yesin.
Hadi bu, şimdi bunu da tabaklara koyacağım.
Hadi bakalım.
Çıkarayım. Bunları yarın pişirelim onları da. Nerede sütümüz? Benim bütün parmaklar gitti yanlışlıkla.
Evet.
Ama çok acıyor gerçekten. Kızlar bu durumu öğrenince yerinde duramayacaklar bence.
Evet. Hadi bakalım.
Bıçak bütün parmaklarımı kesti yalnız bence bilerek.
Ama pişen yemekler soğudu, hala yedirmedin kızlara.
Dur şunları ben önce bir yerleştireyim şunları. Anne, sen de ne bir sabırsızmışsın. Anne, bıçak elim kesilince her şey alt üst ettim baksana anne.
Evet, mutfak çok dağıldı bence.
Mutfağı düzeltiyorum ben şimdi. Dur dur. Çıkarayım şunları. Dur ya Allah! Allah! Tencereye gitti.
Of, gitti yemekler.
Ay! Ay!
Gitti yemekler. Şimdi kızlar aç kaldı.
Dur.
Kızlar biraz daha aç kaldınız bence.
Ay. İki bardağı da alayım.
Pişti mi?
Pişti.
Hadi kızlar çok acıktı. Hadi yedirelim. Evet, hadi hadi hadi. Ay kızların karnı gurul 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 yapıyor Elif. Yazık, çok acıkmışlar.
Ay anne.
Oo, neler pişirmişler size kızlar, neler pişmiş görmeniz lazım. Hadi.
Yalnız parmaklar yok artık.
Evet. Hadi.
Yalnız artık parmaklar yok.
Evet. Hadi hadi pişti, soğumadan yedir kızları.
Kaşıkları bulayım da şuradan bir ya.
Hadi bul kaşıklarımızı bul.
Şuraya yerleştireyim en iyisi artıklarımı. Ben bir daha bıçağa dokunmayacağım. Çünkü bütün eller gitti ki.
Evet. Bütün parmak.
Burnumu yanlışlıkla ellerimi keserken burnumu bile kesmişim ya.
Hadi kaşığı bul hadi.
Burun bile gitti.
Hadi kaşık.
Baksana burnumun şeyleri bile gözüküyor. Burnumun kemikleri bile gözüküyor.
Evet bulduk kızlar, kaşıkları bulduk. Hadi yiyeceksiniz yemeklerinizi.
Yalnız annenin parmaklar gitti, bir de burun gitti. Yalnız hepini herkese söylemek zorundayım bu durumu.
Hadi yedir yemekleri. Ay ne kadar güzel olmuş bunlar. Ne kadar tatlı yapmışsın.
Sevdin mi canım?
Evet.
Sevdiysen bu markete gidip bu yemeklerden her zaman alırım.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Bana vermedin, bana vermedin.
Dur dur vereyim.
Ben de istiyorum. Çok acıktım.
Dur şundan vereyim şimdi.
Ben de, beni unuttun. Çok güzel olmuş.
Nasıl olmuş Niloya?
Teşekkürler. Ellerine sağlık. Çok tatlılar.
Anne, tamam anneciğim. Tamam anne. Bir acaba bundan böyle yap. Tamam tatlım, yapalım.
Hadi diğerine de, diğerine de, çok acıktı. Ay beni unuttunuz ya, beni unuttunuz. Bana hiç vermiyorsunuz. Çok güzel olmuşlar.
Bütün yemekler.
Harika olmuşlar. Ay çok yedim. Nasıl acıkmışlar, nasıl acıkmışlar.
Oy düştü ne?
Ay düşme yavaş. Hı, otur bakalım bebiş.
Yalnız bir sürü kirli atacağım şeyler var. Hem ellerim kesik hem bir sürü bulaşık yıkayacağım.
Evet.